Değerli izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, burası Aydın Didim. Marka Emlak Grup. Ben Yörükoğlu Yüksel Duymaz. Sizleri değerli arkadaşlar bugün full deniz manzaralı merkezi bir konumda 5+1 ayrı bir dubleks tanıtmaya çalışacağım. Dubleksimiz apartmanın katında tek dubleks ve daire falan yok. Görmüş olduğunuz gibi detaylı göstereyim. Bakın burası apartmanımızın 3. katı. Karşımız asansör. Bu çatıya çıkma merdiveni. Hiçbir daire yok. Sanki bir müstakil villa tadında. Fiyatı gayet uygun. Burası metrekare olarak değerli izleyicilerimiz 350 metrekare. Yavaş yavaş dubleksimizi giriş yapalım. Evet, 350 metrekare. Full deniz manzaralı, merkezi bir konumda. Fiyatı gayet uygun. Fiyatını söyleyeceğim. Sizler bizleri takip etmeyi, izlemeyi devam edin değerli dostlar. Marka Emlak Grup güvencesi ile ekip arkadaşlarım dahil olmak üzere 4 ayrı YouTube kanalımızdan bizleri takip etmeye devam edin. Değerli izleyicilerimiz, biz bölgenin sempatik, girişkin, başarılı Marka Emlak Grubun firması olarak adil, güvenilir, düzenli bir şekilde Bismillah ile başlayıp helalleşerek dostluğumuzu bırakabilen bir firmayız değerli arkadaşlar. Biz dediğimin söylemesi açık ve net söylüyorum, en büyük firmalardan birisiyiz. Bizlerden güven ile sadık, düzenli, dürüst, güvenilir ile bizlerden aradığınız ürünü gayrimenkul olarak ne ararsanız bizlerden temin edebilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Kanalımızı lütfen abone olmayan arkadaşlar abone olsun. Bütün seçeneklerinizi uygun fiyatlı iddialıyız. Marka Emlak Grup'ta bulacağınızdan hiç şüpheniz olmasın. Farkımız bölgenin yerlisiyiz. Güvenli firmayız.
Siz gerisini değerlendirin. Yorum ve beğenilerinizi sizlerden bekliyoruz değerli arkadaşlar. Burası bir yatak odası. Görmüş olduğunuz gibi kardolapları hazır. Ortası full ayna. Yeterli bir şekilde kardolabımız mevcut. Değerli arkadaşlar, burası 5+1 çift mutfaklı, çift teraslı bir dubleks değerli arkadaşlar. Bu binamız yaklaşık olarak 3 yıllık bir bina. 2 yıl kiracı kaldı ve bakımı full olarak her şeysi, laminatı, boyası elden, kapıları elden geçirilerek 3 yıllık binamızı sıfır hale getirdik. Değerli arkadaşlar, oldukça dairemiz, odalarımız çok geniş. Bugün itibariyle fiyatı kelepir değerli arkadaşlar. Bakın, iki ayrı mutfak var. İki ayrı salon var. Diğer odalarımız oldukça büyük. Çünkü 350 metrekare. Evet değerli arkadaşlar, fiyatını söyleyeyim. 1.350.000 TL pazarlığımız mevcut. Asansörlü, full deniz manzaralı villadan daha büyük kullanım alanına sahip. Evet değerli arkadaşlar, bu alt katı 3 cephesi tamamen balkon. Balkonları çıkmama gerek yok. Geldiğinizde canlı olarak izleyebilirsiniz değerli arkadaşlar. Didim'de 350 metrekare çatı dubleksi mümkün değil, yok. Değerli arkadaşlar. Evet. Mutfağımızın birisi burası. Burası duşakabinimiz, banyomuz, lavabolarımız. Evet. 6 3+1 vasfında dışarısı yukarıda büyük bir salon ve mutfak. 5+1 ayrı mutfak. Çift teraslı. Manzara süper. Asansör var. Evet değerli arkadaşlar. Burası ikinci katın holü. Buradan ikinci bir mutfağımızı girdik. Burası buzdolabı yeri.
Dubleksimizi beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Ama bu fiyatlarda dubleks, net söylüyorum, bulmamız mümkün değil. Bakın arkadaşlar, harman yeri gibi iki tane büyük salon, devasal. 350 metrekare alan size ait olacak. Evet, burası ikinci katın büyük salonu. Alt katta da çok büyük salon var. Hep beraber izledik. Burası değerli dostlar yine de çok büyük lavabolar, Hilton banyo, tuvalet, devasal büyük 10 metrekare üzerinde. Evet, burada izlerken herhangi bir eksik görürseniz bunu yapan müteahhit kardeşim benim samimi bir dostum, yaptırabiliriz. Siz yeter ki müşteri olarak, alıcı olarak bizlere ulaşın. Biz sizlere sağlıklı bir şekilde yardımcı oluruz. Evet değerli dostlar. Burası yine de teras. Görüyorsunuz çevresini. Merkezi bir konumda. Evet. Normal teras şeklinde en ufak terasımız. Ama oldukça büyük. Hep beraber izledik. Esas şimdi devasal büyük terasımıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bakın 50 metrekare bir terasa sahibiz. Her türlü oynama yapabiliriz. Sıkıntı yok. İskanı var. Krediye uygun. Değerli arkadaşlar. Bu dubleksimiz hiç satış görülmedi. Sadece 2 yıl kiracı oturdu. Kiracı çıktıktan sonra full elden geçirildi 2 yıllık binamız. Komple tadilat, tamirat dediğimiz boyası, gerekçeli işlemleri full yapıldı. Bakın burada iki tane büyük kilerimiz mevcut. Karşıda yine mevcut. Sizlere ben şimdi denizi full göstereceğim. Evet. Bunun önü asla asla kapanmaz. Bakın şöyle kameramı da küçülteyim. Öyle gözleyin o zaman. Bunun önü asla kapanmaz.
Değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz, biz Marka Emlak Grup olarak Ege'de ses getiren bir firmayız. Başarımız, tecrübemiz, sizlerin takdiriniz değerli dostlar. Didim'den biraz söz etmek istiyorum. Didim'de 90 kilometre sahil var. Bunun 52 kilometresi plaj, ücretsiz kumlu. Ayrıca astım, KOAH, romatizma, kanser hastalıkların başlangıcında olan ve yarısında olan bu hastalıkları tedavi eden bir bölgedir. Türkiye'de, dünyada böyle bir sağlıklı hava yok. Bunu Google internet üzerinden yazıp inceleyebilirsiniz. Bunları net olarak söylüyorum. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Ve bunu bakanlık da yazılarımla ispatlı olarak görebileceğinize sizi söyledim değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her türlü gayrimenkulünüzün alımı, satımı, ne gibi ihtiyacınız olursa bize gece gündüz WhatsApp ve telefon üzerinden ulaşabilirsiniz. Sizler için biz hizmetkar bir firmayız. Onun için biz kaliteyi, ince ve nazik müşterilerimizi her zaman sizleri bekliyoruz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayan arkadaşlar abone olun ki Didim'de, Ege'de en ucuz, uygun, kaliteli ürünleri bizden bulacağınızı sizlere şimdiden söz veriyorum. Benim 3-5 lira para ihtiyacım yok. Sizleri ev sahibi yaptığım zaman en büyük mutluluk bana en büyük kazançtır. Peki. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın, hoşça kalın.